Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir orkide bakımı videosu çekeceğiz. Videoma başlamadan önce hatırlatmamı yapmak isterim. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlere çiçeklerini dökmüş olan orkidemin bakımını yapacağım. Bir süredir bakımını yapamıyordum bu orkidemin. Sanırım birazcık kökleri kötü durumda. Bu orkidemin kök bakımını sizlerle yapacağız. Daha önce de bir orkide bakımı yapmıştım ben zaten sizlere. Gördüğünüz gibi o kadar çok kökü var ki ve kötü durumdaydı bu orkidemde. Yine kökleri çok azdı. Yani şuradan görünüyordur özellikle. Hatta şu alttan hepsi yeşil, yeni taze kök. Bu köklerin hepsi bakımını yaptıktan sonra çıktı. Bu orkidemin bakım videosunun linkini de yukarı bırakıyorum. O linkten bakabilirsiniz köklerin durumuna. Şimdi bakımını nasıl yaptığımı göstereceğim. İşin püf noktası sirkeli suda yıkamak orkideyi. Bunları anlatacağım size. Şimdi benim bu orkidem çiçekliydi. Gördüğünüz gibi bu dördüncü kez çiçek açışıydı bu orkidemin. Bu dallarda ben budadıktan sonra sonradan çıktı orkidemin dalları. Şimdi öncelikle orkidemin budama işlemini yapacağım. Öncelikle şuradaki çubuk dikmiştim ben. Öncelikle şu çubuğu koparacağım. Çıkaracağım buradan. Normalde önceki videolarımda ben hep orkidemi 3. boğumdan kesin diyordum. 3. boğumdan kestiğimde de, yani 3. boğumdan kastım 1, 2, 3, yani çiçek dökmüş dalı. Buranın üzerinden kesin diyordum. Ancak buranın üzerinden kesince şunu gördüm. Buradan dal çıkıyor, çiçek açıyor ama hoş bir görüntü olmuyor. Yani dal yukarı doğru çıkıyor, tepede yukarıda birkaç tane çiçek. Onun yerine bakın şurada en altta en eski dalları var bu orkidemin. Bu dallardan iki kez budadım, iki kez çiçek açmıştı. Ancak çiçek açan çok hoş görünmüyor. O yüzden ben orkidemin dallarını artık buradan kesiyorum. Yani tamamen en dipten kesiyorum ki yeni dal çıksın, orkidem daha güzel, daha iyi görünsün diye. Çünkü gerçekten yeni çıkan dal hem daha taze oluyor ve çıkan çiçek sayısı çok fazla oluyor. Örneğin bu aslında iki daldı ancak yanlışlıkla kırmıştım ben bu dalı. Belki bu dalda 15 tane çiçek vardı orkidemin. Ancak kestiğim daldan ancak 3-4 tane çiçek çıkabiliyor. O yüzden hoş görünmüyor. Orkideyi önce dezenfekte edilmiş bir makas ile keseceksiniz. Şu şekilde makasımı alkolle dezenfekte ettim. Kolonya sürebilirsiniz. Alkol varsa alkol sürebilirsiniz. Şu şekilde şu boğumun altından Şöyle hatta yaklaştırayım sizlere. Daha iyi görün. Şuradan boğumun altından orkidemi kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Ama tabii sizler 3. Boğumun üzerinden de kesebilirsiniz. Öyle de dal çıkıyor. Sadece benimki tavsiye. Tabii size kalmış. Şimdi makasımızın dezenfekte edilmiş olması önemli. Evet. Bunu da kesiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir tarçınım var. Tarçını parmağımı batırıp şu kestiğim bölgelere sürüyorum. Orkidemin mikrop kapmaması için. Hatta şöyle dökebilirsiniz. Aynen. Gerçi yıkayacağım. Yıkadıktan sonra sürsem daha iyi olur. Aynen, yıkadıktan sonra süreyim ben. Kökleri kesiyoruz. Eğer çürümüş, yumuşamış yaprak varsa onları çıkarıyoruz. Orkidemin yaprakları gayet iyi durumda, gayet sert durumda. Şimdi bunu çıkarıyorum. Zaten bir süre sonra bakımı iyi yapıldığında kendiliğinden dal çıkarıyor. Aslında her çıkan çifte yaprak orkidede bir dal demek. Gördüğünüz gibi. Evet, orkidemin aynen çürümüş kökleri var. Gördüğünüz gibi şu dallar iyi durumda. Bunlarda sıkıntı yok. Ancak çürümüş olan kökleri sizlerle birlikte temizleyeceğiz. Evet, çürümüş köklerin temizliğine başlıyorum. Gördüğünüz gibi yeni çıkan kökler var. Zamanla ne kadar iyi bakılsa da bazen böyle çürümeler olabilir. O yüzden ben bir seneyi beklemiyorum. 6 ayda bir falan köklerini açıyorum. Şimdi ben bu orkidemin köklerini açalı bir 7 ay falan oldu. Fazla sulama yapmak da köklerin çürümesine neden oluyor. Yani haftada bir suluyorum ama bazen haftada bir sulama bile fazla olabiliyor. Çünkü orkideler ağaç gövdelerine tutunan bitkiler ve yağmur suyuyla besleniyor. Haliyle ağaç gövdesinde olduğu için orkidem yağmur suyunu fazla tutmuyor. Gördüğünüz gibi hafif şu orta kısımda çürümeler var. Şöyle aslında köklerin ucu yeşil ama şu kısımlar sarı. Yani çürüme başlangıcı var demek. Çürüme ilerleyebilir bu şeylerde, orkidelerde. O yüzden onları ayırıyorum. Yeşilleri bırakıyorum. Zaten şu orkidemi eğer gördüyseniz videomu çok az sağlıklı dal kalmıştı. Ancak bakımı iyi yapıldığında kendini onarabiliyor orkide.
Şöyle çürümüş olan dalları kesiyorum. Aslında çok da kötü değil ama uçlarında şeyler var. Gördüğünüz gibi yeşil. Sadece uçlarında birazcık çürümeler var. Onları hep kesiyorum. Ama yeni dalda vermemiş. Gördüğünüz gibi şurada yeni kök var. Şurada da eski köklerim var. Ancak çok fazla yeni dal vermemiş. Birazcık büyümesi durmuş bu orkidenin. Evet, şu da çürük. Bunu da kesiyorum. Aynı şekilde şöyle göstereyim. Şu da çürük. Aslında uç kısımları yeşil gibi ama kök etrafında çürüme gözlemledim. Bir de yeni alınan orkidelere de bu işlemi yapmanızı öneririm. Tabii çiçekli ise yapmayın. Orkidenin çiçekleri döküldükten sonra yapın. Çünkü çiçeklerinin daha çabuk dökülmesine sebep oluyor. Yeni alınan orkidelerin şu orta kısmında bir sünger oluyor. Islak sünger koyuyorlar. O orkidelerin çürümesine sebep olan en büyük etkenlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi hafif yeşil, hafif şey olmuş. Güneş almadığı için kararma tarzı bir şeyler var ancak çürük değil. Gördüğünüz gibi ben elimle dokunuyorum. Oldukça sert, içi dolgun ancak şu sarı olanları bastırdığımda bir içinde bir boşluk var. Yani bu da çürümeye başladığını gösteriyor. Şuradaki çürüyen şeyleri hepsini alıyorum. Burada önceden kestiğim dallar var. Evet, ya ufak, belki çok küçük sarı dalları bırakabiliriz, sarı kökleri. Çünkü orkide güzelce bakımını yaptığınızda onlar yeni dallar verebiliyor. O yüzden hepsini kesmiyorum. Şimdi orkidemi güzelce yıkayacağım. Yıkamamın amacı hem üzerindeki tozlardan arınması, hem köklerinde bulunan mantar, bakteri ya da bu tip mikroorganizmalardan arındırmak. Şimdi yıkama suyunu gösteriyorum size. Yıkama suyum sirkeli su. Yani çok fazla hani ölçüye dikkat etmedim. Biraz sirke, üzerine de su doldurdum. Şimdi sirkeli suda köklerini güzelce ovuyorum. Sirkenin gerçekten hiçbir zararı yok ve faydası oluyor. Gerçekten yaprak gelişimine faydası oluyor. Hem de üzerindeki mikroorganizmalar ölüyor. Aynı zamanda yaprakları çok da güzel parlıyor. Yaprak gelişimini, yaprakların parlak olması için bir tüyo da vermek isterim size. Limonlu suyu bir pamuğa dökün ve yaprakları limonlu suyla silin o pamukla. Gerçekten pırıl pırıl oluyor yapraklarınız. Gördüğünüz gibi benim bu orkidem yaklaşık 3 senedir falan elimde.
Alttan gerçi iki çift yaprak daha önceki bakımımda koparmıştım ama gördüğünüz gibi o kadar sert ve sağlıklı ki yaprakları. Zaten orkide hastalanmaya başlayınca yaprakları yumuşamaya başlar. Bunda herhangi bir yumuşama yok. Yani çürüyen kökler olsa da sağlıklı kök sayısı fazla olduğu için orkideme bir şey olmadı. Ancak biz vaktinde müdahale ettik. Daha geç müdahale edersek tabii yapraklar yumuşayabilir, kök sayısı azalabilir. Bu sefer daha zor, daha farklı yöntemlere gitmek gerekebilir. Ancak orkide gerçekten bakımı çok kolay olmayan bir bitki. O yüzden bitki gelişimi, bitki bakımı ile ilgili acemiyseniz, hani çok beceremiyorum diyorsanız, kendinize güvenmiyorsanız, o yüzden çok orkide bakmanızı tavsiye etmem açıkçası. Çünkü çok çabuk orkideler zaten çiçeğini döküyor. Ondan sonra iki çift yeşil dalla aylarca bekliyor. Bakımını bilmeyen ellerde kökleri çürüyor ve kısa zaman içerisinde orkideyi kaybediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce yıkadım. En son limonlu suyla da sileceğim yapraklarını. Şimdi orkidemi temiz bir bezle kurutacağım. Kuruttuktan sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Orkidemi sirkeli suda yıkadım. Yaklaşık 4-5 saattir orkidem dışarıda hava aldı. Köklerinin iyice kurumasını sağladım. Artık orkidemin saksıya alma işlemine geçiyorum. Eğer çok fazla çürük kök olsaydı, çok fazla kesmiş olsaydım orkidemin köklerini, saksıya almayıp farklı yöntemleri deneyecektim. Su kültürü yapılabilirdi ya da sera yöntemini uygulayabilirdim. Ancak orkidemin sağlıklı kökü fazla olduğu için direkt saksıya alma işlemine geçeceğim. Saksımı da göstereyim. Orkideleriniz mutlaka şeffaf saksılarda olsun. Bu şekilde hava delikleri açabilirsiniz. Ben sıcak bir metal çubukla hava delikleri açmıştım. Hem orkidenin saksısının su tutmaması için önemli, hem de bu saksıların havadar olması gerekiyor. Orkidenin hava alan bir ortamda bulunması gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi saksıya alma işlemini gerçekleştiriyorum. Önce şöyle koyuyorum. Elimde orkide toprağım var. Orkide toprağı, orkidenin toprağı şu şekilde ağaç kabuklarından oluşuyor. İçlerinde lav taşı da olabiliyor bazen orkide topraklarının içerisinde. Aynı şekilde bunda da var. Bu şekilde orkidenin dallarının arasında toprağının içine girmesini sağlıyorum. Siz orkidenin toprağını değiştirirken eğer aynı toprağı kullanacaksanız orkidenizi sirkeli bir suda, orkide toprağını sirkeli bir suyla yıkayın. Toprak iyice kuruduktan sonra yeniden saksıya alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Köklerine zarar vermeden aralarından düşmesini sağlıyorum orkide topraklarını.
Ondan sonra bu orkideyi yaklaşık olarak bir hafta kadar sulamayacağım ben. Çünkü zaten ıslattım, iyice yıkadım. Kurumasını da bekledim. Havalandırdım da köklerini. Yaklaşık bir hafta kadar sulamayacağım. Bir hafta sonra sulamaya başlayacağım. Zaten yaz dönemlerinde genelde haftada bir sulama yapıyorum ben orkideye. Sulama işlemini de önceki videolarımda zaten ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Daldırma yöntemiyle sulama yapmanızı öneririm. Orkideyi su dolu bir kova olabilir ya da porselen orkide saksıları olabilir. Onun içine koyup içerisine suyu dolduruyorsunuz. Yaklaşık olarak bir yarım saat 45 dakika kadar orkideniz orada suyun içerisinde kalıyor. Bu şekilde sulama işlemi gerçekleştiriliyor orkidenin. Şöyle köklerine zarar vermeden elimden geldiğince ittirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi orkidemin saksıya alma işlemini gerçekleştirdim. Bir de sizlere küçük bir tüyo vermek istiyorum. Orkidenin yapraklarının çok parlak ve yeşil görünmesi için ben orkidemin yapraklarını limon suyu sürüyorum. Şu şekilde limonu sıktım, hafifçe sulandırdım. Ufak bir pamuk yardımıyla şu şekilde yapraklarını siliyorum. Hem yapraklarında böceklenme falan varsa onları önlüyor. Çünkü limonun aynı zamanda antiseptik etkisi de var. Hem kötü kokuları gideriyor hem de yapraklarının, orkide yapraklarının oldukça parlak görünmesini sağlıyor. Herhangi bir zararı yok. Limon zaten doğal bir şey olduğu için orkidenizin yapraklarına herhangi bir zararı olmaz. Aksine daha güzel parlatıyor. Hem güzel görünüyor hem de iyi geliyor orkide yapraklarına. Orkidenizin yapraklarını zaten düzenli olarak tozlanan bir şey zaten geniş olduğu için yaprakları. Düzenli olarak silmenizi öneririm. Limon suyuyla silmiyorsanız bile ıslak bir bezle düzenli olarak yapraklarının tozunu alın orkidenizin. Gördüğünüz gibi orkidemin limonlu suyla da sildim. Bugün sulama işi yapmayacağım. Zaten normalde de sulamasını dün yapmıştım. Zaten bir hafta sulamayacaktım, bekleyecektim. Birazcık kurumasını bekleyeceğim. Yaklaşık olarak bir hafta sonra sulama işlemini yapacağım. Gördüğünüz gibi oldukça parlak görünüyor orkidenin yaprakları limonlu suyla silinince. Size de tavsiye ederim. Bu videomun da sonuna geldik.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.